Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle LGS Elit Karma Denemeler incelemesini birlikte gerçekleştireceğiz. Bu deneme 12 farklı yayın tarafından özel olarak hazırlanan 12 tane LGS denemesinden oluşuyor. Paraf Yayınları, strateji, konum, köşe bilgi, alan, aday, rehber, yanıt, takip, en, paylaşım ve VIP yayınlarından oluşan muhteşem bir kitap. 17 günlük kapanma süreci için toplamda 12 denemeden oluşan, sizlerin 12 günde LGS'yi bitirmenizi hedefleyen bir kitap. Kitap 7 konu sıralı 5 genel denemeden oluşuyor. Yani ilk 7 deneme konu sıralı oluşuyor. Müfredatın uygulamış olduğu konulara göre sıralanıyor. Diğer 5 deneme ise genel olarak tüm LGS konularından oluşuyor. Sorular %100 LGS tarzında yeni nesil sorulardan oluşuyor. Aynı zamanda video çözümlü Paraf video çözüm uygulamasına girerek kitap içerisindeki bütün soruların çözümlerine ulaşabiliyorsunuz. Kitap sayısal ve sözel olmak üzere iki ayrı kitapçıktan oluşuyor. Aynı LGS formatındaki gibi. Arkasında bir LGS deneme grafiğim verilmiş. Bu 17 günlük planlama için muhteşem bir sistem. Tüm branşlar burada verilmiş. Bu branşlardan net sayınızı ve deneme sayınızı bir grafik şeklinde oluşturuyorsunuz ve gelişiminizi somut bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, 17 günlük kapanma sürecinde sizlere 12 günde LGS'de başarıya ulaştıracak ama aynı zamanda bayram tatillerinizden de sizi eksik etmeyecek karma denemeler incelemesini birlikte gerçekleştirdik. Bir sonraki kitap inceleme videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.